Aslında Crohn hastalığının tedavisinde biz cerrahiyi hiç tercih etmiyoruz gastroenterologlar olarak ama hastaların yaklaşık yüzde yetmişi, geçmiş dönemlerdeki çalışmalara bakılırsa bir noktada cerrahiye ihtiyaç duyuyorlar. Bunlar darlıklar nedeniyle acil cerrahi girişimleri olabiliyor. Tedaviye dirençli durumlar nedeniyle bizim cerrahi tercih ettiğimiz durumlar olabiliyor. Makatta apseler, tekrarlayan fistüller olmasına bağlı apse drenajı veya fistüllerin çıkartılması, içlerine seton yerleştirilmesi gibi yöntemler oluyor. Bazen bağırsağın bir kısmının çıkartılması, bazen de ekstrem vakalarda dışarıya ağızlaştırmalar söz konusu olabiliyor. Değişik yerlerde değişik cerrahilerin önemli rolü var hala tedavide ama son yıllardaki ilaçla tedavilerle cerrahiye ihtiyacımız belirgin olarak azalmış durumda.